Selamun aleyküm arkadaşlar. Sıfırdan okçu serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. İlk başta hemen görevlerle başlayacağım. Videolarımı izleyerek dört beş kişi oyuna geldi. Elimden geldiğince arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştım. Ki çalışıyorum da. Ama videolarımın izlenmesi gerçekten az. Sizlerden tek bir şey istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açın, bir like atın, bir yorum atın. Ne bileyim. Yani yaptığım bir şeyi en azından bir değeri olsun istiyorum. Yani abone olmak, like atmak bunlar paralı olan şeyler değil. Ben elimden geldiğince bana yazan arkadaşlara yardımcı oluyorum. İtem vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Benim bu videoları çekmemin amacı sıfırdan serisini özellikle. Hani yeni başlayacak arkadaşlara bir öncelik olması, bir yardım amaçlı. Yoksa yani benim videolarımda izlemişsinizdir. Genellikle savaş videoları çekiyorum. Yani bazı şeylere ihtiyacım yok. altmış bir levelde başladım arkadaşlar. Bugünkü videoyu kısa tutacağım.
V I P aldığınızda bu meteorlar otomatikman çantanıza buraya geliyor. on tane olduğunda sağ tıkladığınızda bir scroll yapıyor. Levelimizi aldık arkadaşlar. altmış bir de giydik. üç level birden vermiş. Gidelim boss keselim. Bugünkü şeyde videoda daha çok para kasmaya çalışacağım. Dediğim gibi diğer adamımdan hiçbir şekilde destek almıyorum. Almak da istemiyorum. Halbert. Bunun da görevi var. Para yapabilirsem süperini alacağım. Para yapamazsam Refinet'i verip bir level ortalama görev level alırız yani. Aa, çok güzel, bunu da bulduk. Hemen Twin'e gideriz. Hatta hemen gidelim. Onun görevini alalım. Onun görevi şuradan alıyorsunuz arkadaşlar. Phoenix'te değil zaten. Ortalama yerini hemen hemen tespit ettik. Hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın. Her zaman için söylüyorum. İlk önce yapacağınız adam okçu olsun. Bir tane yüz otuz level okçu yapın. Bu size ne avantaj verir? Bu size çok büyük avantaj verir. Okçuyla adam kasabilirsiniz. Okçuyla item kasabilirsiniz. Bu sizin için çok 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 şekilde yani avantajlı olur. Hiç kimseye muhtaç kalmazsınız. Ben yaptığım adamlarda ilk önce her zaman için okçu yaparım. Hangi oyunu oynarsam oynayayım hep okçu yapıyorum. Okçu demek çok güzel demek. Gördüğünüz gibi zaten normal adamlarla bir bir vurursunuz. Böyle okçuyla çoklu olarak vurabiliyorsunuz. Şu boss'u da keselim. altmış dördüz. İtemlerimi gördüğün gibi arkadaşlar düz. Çok fazla zaman harcamıyorum. Diğer adamımla uğraşıyorum. Farklı içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Umarım sizlere faydalı oluyordur. İki level de buradan aldık. Burada az önce gördüydük. Yerine belirtmedim. Ama buluruz onu da şimdi. Keşke koordinatörü atsaydık. Buralarda olması lazım. Buldum. altmış sekiz level olduk arkadaşlar. Başka arkadaşlara da yazalım. Yardımcı olalım herkese.
Dediğim gibi arkadaşlar, kendi adamımla uğraşsaydım peşine takıp şu ana kadar çoktan bir yüz beş falan ortalama olurdu. Dün bir tane videolarımı izleyen kardeşim sağ olsun yazdı. Ona yardım ettim. Yaklaşık seksen yedi falan yaptım dün gece. Bugün şu anda yüz küsürlerde. Elimden geldiğince yardımcı oldum. İtem verdim. Şu anda zaten kasıyor kendisi. Belirli aşamaya kadar zaten okçularla arkasına takılıp da kendinizi level atlatabilirsiniz. Sonraki amaç zaten sizde. Birçok insan zaten oyunun içeriğini biliyor az çok. Veyahut da videolardan öğrenebilirsiniz. Hiç. Şimdi burada dediğim gibi size para kasılan bir yer var. Ben oradan alıyorum dedim hep. Eğer kasan bir adam varsa oradan itemleri toplayacağız arkadaşlar. Satacağız. Tabi böyle biraz zor. Biraz zor arkadaşlar. Burada bugün burada bir item kasabilir miyiz? Bilmiyorum. Bu arkadaşın evine girsem mesela nasıl yapsak?
Refinet'i verelim. X P'mizi alalım. yetmiş level olduk arkadaşlar. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burada bitireceğim. Burada bitiriyorum. Orada kasan yok. Para kasacağım bir yer yok. Belki daha sonra devamını çekebilirim. Bu tarz içeriklerin devamını etmesini istiyorsanız kanalıma bir beğeni, bir abone olursanız sevinirim. Oyun çok basit arkadaşlar. İnanın ki çok basit. Sizler oynayacağım deyin. Ben az önceki yerde hem sizi kasarım hem de itemlerin açarım. Toplarsınız, kendinize para yaparsınız. Satıp da o itemleri. Sonra gelip oyundan kastığınız itemlerle mesela buradan item alabilirsiniz kendinize. Oyunda o kadar pahalı bir oyun değil. V I P alıyorlar arkadaşlar. Siteden alırsanız on dolara geliyor. Yaklaşık o da T L bazında üç yüz otuz T L'ye falan geliyor. V I P isteyen arkadaşlar olursa onlara da yardımcı olabilirim. T L karşılığında item de verebilirim, V I P de verebilirim. Bugünlük bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bakarım. Orada kasan birini bulursam tekrardan devam ederim. Hatta bir bakalım.
Bu arkadaş burada kasıyor. Devam edelim arkadaşlar bir on dakika. Export almadım. Bedava günlük export alabiliyorsunuz. Bu arkadaşın üstüne bakalım neyi var. Fena değil. Neredeyse full socket. Bir tek neki eksik. Bu arkadaş cimri çıktı. Oyuna başlayan arkadaşlar olursa bana yazabilir. Adamlarımın ismi G T R, itri veyahut da hiçbir şey demeyin, Co günlükleri diye yazın. Görürsem illa dönüş yaparım. Yardımcı olmaya çalışırım. Oyunu bildiğim kadar sizlere aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.